Bugün aslında Takımını Kur, Rekabete Hazırlan adı altında bir yedek parça ve madeni yağ işbirliğiyle yapılan yarışmanın ödül töreni için toplandık. Ama bu arada özellikle birçoğunuzun hatırlayacağı Kasım başında yaptığımız basın toplantısının bir ikincisini yapmak ve bu konuda attığımız adımları size anlatmak için buradayız. Öncelikle ben sözü MAN Kamyon ve Otobüs Anonim Şirketi Genel Müdürü Tuncay Bekiroğlu'na bırakıyorum.
Hoş geldiniz. Çok büyük keyif sizlerle birlikte olmak, hem emektar sektörel basın mensubu arkadaşlarımızla hem de yine emektar iş ortağımız servislerimizle. Ender olarak böyle fırsatlar doğuyor ve çok büyük keyifle hepinizi şahsım ve kurum adına selamlıyorum. Keyifli bir tören, detayları arkadaşlarım anlatacaklar size. Ama MAN ailesi olarak servislerimizle, çalışanlarımızla birlikte çok temel bir felsefemiz var. Ben çok kısa onu hatırlatmak isterim size. O da şu: biz müşterilerimizi yaşam boyu iş ortaklarımız olarak görüyoruz. Bu ne demek? Bizim müşteriyle olan ilişkimiz aracı sattığımızda bitmiyor. Tam tersine aracı sattığımızda başlıyor. Çünkü birisiyle yaşam boyu iş ortağı olmak, o aracın kullanıldığı sürece o kişinin bütün sorunlarında, maliyetlerinde, sorunlarda, aracın bakımlarında, onarımlarında onunla birlikte olmak demek. Aracın verimli olarak çalıştırılamadığı her dakikanın acısını yüreğinde hissetmek ve ona bir çözüm geliştirmek demek. Bugün burada toplanmamızın sebebi de aslında bu felsefemizin bir yansımasının ödülünü birlikte verebilmek. Bu felsefeyi benimsemiş servislerimiz müşteriyi aracı aldığı anda o aracın kullanım süresi boyunca yaşam boyu iş ortağı olarak gören servislerimizin bu felsefeyle çok fedakarlık bir şekilde ortaya koydukları performansı tebrik etmek aslında bugün burada olma amacımız. Ben tabii ki ödül töreninde tekrar onları kutlayacağız ama bu felsefeyi benimsemiş bütün servislerimize, bütün iş ortaklarımıza, bugün burada olmayanlar da tabii ki ödül bütün servislerimize verilmemişti. Bir kısmı kazanıyor ama ben Şunu MAN adına söylemek isterim, sizin vasıtanızla bütün camiaya. Bugün burada olmayan servislerimiz de aynen bu felsefeyi benimsemiş iş ortaklarımız. Dolayısıyla bugün burada olan ve olmayan tüm servislerimize bu felsefemizi, yani müşteriyi, müşterilerimizi yaşam boyu iş ortaklarımız olarak gördüğümüz felsefeyi benimseyip onu hayata geçirdikleri için ve müşterilerimizin teveccühünü kazanmakta ortaya koydukları katkılardan dolayı kutluyor ve hepsine teşekkür ediyorum. Ama tabii ki özel teşekkür bugün ekstra performansla burada olan servislerimize. Ben bir kez daha göstermiş olduğunuz ilgiden ve bu organizasyonumuza katılmış olmanızdan dolayı hepinize şahsım ve kurum adına teşekkür ederim. İzninizle şimdi sözü sevgili iş arkadaşım, Satış Sonrası Hizmetler Direktörümüz Can Bey'e bırakmak istiyorum.
Yaşam boyu maliyeti düşürmek ya da müşterilerimizle iş ortağı olmak, Tuncay Bey'in ve şirketimizin 2007'den beri kabul ettiği bir slogan, kabul ettiği bir strateji. Bu stratejide müşteri çok önemli bir yerde, Tuncay Bey bahsetti ama ikinci önemli yerde de yetkili servislerimiz, servis ağımız var. Ben de çok az ondan bahsetmek istiyorum. Sadece müşterilerimize değil, yetkili servislerimize de destek olmak, onları kalkındırmak için yaptığımız 8 yıllık bir çalışma var. Bu çalışmanın iki önemli ayağı, biri müşteri memnuniyeti, 8 yıldır düzenli olarak ölçülüyor ve sektördeki firmalarla kıyaslamalar yapılıyor, iyileştirme çalışmaları bu müşteri ölçümlerinden yola çıkıyor. Ve ikincisi servis geliştirme ve destekleme programı adı altında çok yoğun denetimlere tabi tutuluyor. Buradaki amaç servislerimizdeki çıtayı daha yukarı çıkarmak, bu sayede müşteri memnuniyetini arttırmak ve müşterinin nasıl memnun olacak? Ya ucuz hizmet alırsa ya daha az masraf ederse. Bizim amacımız hem ucuz hizmet alması hem daha az masraf etmesi. Dolayısıyla Kasım'da başladığımız stratejik değişimin adı yükünüzü hafifletiyoruzdur. Arkadaki kutuya bakarsanız yükünüzü daha da hafifletiyoruz. Niye? Daha bir kampanya değil, bir dönemsel değil. Bunu Kasım'da da söyledik. Bundan sonra MAN'ın araştırma geliştirmede, lojistikte yaptığı her türlü iyileştirme çalışmasında elde ettiği karı %38'e varan indirimle müşteriye yansıtalım. Neden? Müşteri doğru parça kullansın. Bunu madeni yağla birleştirirsek, neden Petrol Ofisi ile buradayız? Petrol Ofisi MAN'ın uzun yıllardır iş ortağı, ilk dolum yağıdır. Petrol Ofisi'nin onaylı ya da onaylı madeni yağları da doğru bakım, doğru tamir için en az orijinal parça kadar önemli. O nedenle bugün onlarla beraberiz. Servislerimiz şu kritik 3 ayda dahi, buradaki özellikle ödül alan 9 servis, bu 3 ayda geçen yıldan çok daha iyi performans gösterdiler. Kendilerini tebrik ederim ben de ödül töreninden önce.
Neden orijinal parça? Bunu daha önce de konuştuk ama çok kısa üstünden geçeyim. Basın bültenlerinde uzun uzun var. Biz önce fiyat demiyoruz, önce güvenlik diyoruz. Aracın toplam güvenliği ya da yolcunun ya da sürücünün güvenliği. Arkasından yüksek kalite standardı, tabii ki garantili yedek parça, MAN'ın güvencesi altında teknik destek, uygun montaj, sigorta muafiyeti, ikinci elde katma değer. Ama çok önemli iki şey daha var. Yakıt tüketimi ve performansta doğru tamir eden bir arabanın getireceği düşük maliyet ve tabii ki toplam maliyette düşüklük. Bu nedenle çok farklı bütünleşik pazarlama çalışmalarımız var, kampanyalarımız var, uygulamalarımız var. Onları detaylı anlatmak için yedek parça müdürümüz Özen Hanım'ı davet edeceğim ve katılımınız için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Ben öncelikle size Can Bey'in bahsettiği müşterilerimizi, özellikle yaşlı araçlara sahip müşterilerimizi yetkili servislerimize çekmek için yaptığımız özel uygulamalardan bahsetmek istiyorum. Motor revizyon kitleri bunlardan bir tanesi. Özellikle yaşlı araçlara hitap eden motor revizyon kitleri sayesinde müşterilerimiz yetkili servislerde kaliteli onarım yaptırarak motorlarını yeniden kullanmaya başlayabiliyorlar. Bu çok önemli bir uygulama. Biz buna 2013 yılının Ağustos ayından beri devam ediyoruz. Bir diğer uygulama bakım paketi. Yine yaşlı araçlara yönelik cazip fiyatlarla yetkili servislerde bakım yaptırmalarını istiyoruz biz müşterilerden ki araçlarını daha uzun süre, daha uygun ortamlarda kullanabilsinler diye. Bir diğer uygulamada Babamancılar. Babamancılar kampanyamız tamamen 5 yaş üzeri araçlarımıza yönelik bir kampanya. Araç yaşlandıkça kazandırır. MAN'ın sloganı bu. MAN araçları yaşlandıkça kazandırır. Araçları yaşlandıkça müşterilerimiz daha fazla işçilik indirimi alabiliyorlar. Yedek parça indirimleri alabiliyorlar yetkili servislerde. Babamancılara da biz yaklaşık 3 yıldır devam ediyoruz ve artık yaşlı araçlarımız daha çok yetkili servislerimizde hizmet görebiliyorlar. Bu turnuvaya dönecek olursak, turnuvamızda biz MAN Kamyon Otobüs Ticaret AŞ ve Petrol Ofisi Madeni Yağlar İşbirliği ile gerçekleştirdiğimiz bu turnuvada amacımız orijinal parça ve madeni yağ satışını arttıran yetkili servis çalışanlarımızı ödüllendirmekti. Turnuva sloganımız takımını kur, rekabete hazırlan. Toplamda 3 farklı kategoride yarıştı servislerimiz. Bu kategorileri biz iş hacimlerine ve araç giriş sayılarına göre belirledik. Toplamda 45 tane çalışanımız, 9 tane yetkili servisimiz ödül alacak bugün. Kendilerine ödüllerini takdim edeceğiz. Bu servislerimiz hem orijinal belli ürün gruplarında orijinal parça satış performanslarını arttırdılar, hem de madeni yağ satışını arttırdılar. Turnuvamız 2015 yılının ilk çeyreğinde geçerli bir turnuva oldu. Dolayısıyla biz MAN Kamyon ve Otobüs Ticaret AŞ olarak Hem müşterilerimizi hem yetkili servislerimizi iş ortağımız, partnerimiz olarak görüyoruz ve yetkili servis çalışanlarımızın moral ve motivasyonu bizim için çok önemli. Çünkü yüksek moral ve motivasyonla çalışan başarılı personellerimizin bu başarısı markamıza hem müşteri memnuniyeti hem de müşteri bağlılığı olarak geri dönüyor. Bu yüzden de çeşitli ortamlarda, çeşitli platformlarda başarılı servis çalışanlarımızı ödüllendirmeye devam edeceğiz. Bugün burada olan, olmayan, başarılı olan, bu turnuvada başarı kazanmış olan yetkili servislerimizi ve çalışanlarımızı ben gönülden kutluyorum. Ve ödül törenini sunmak amacıyla yedek parça satış geliştirme ve fiyatlandırma yöneticimiz Kaan Bey'i sahneye davet ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları ve yetkili servislerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sizi hiç bekletmeyelim, hemen ödül törenimize geçelim isterseniz. A grubumuzun birincisi Şansan ekibimizi ve Genel Müdürümüz Tuncay Bekaroğlu'nu ödüllerini vermek üzere sahneye davet ediyorum.
Elinize kolunuza sağlık. Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Müsaade ederseniz ekip adına Mehmet Bey'e ödülü takdim ediyorum. Başarılarınızın devamını dileriz.
Bu ikincisi Trakman ekibini ve ödülünü vermek üzere satış sonrası hizmetler grup müdürümüz Can Cansu'yla Petrol Ofisi'nden İstanbul Şubesi Direktörü kusura bakmayın, Petrol Ofisi'nden Aytuğ Bey'i sahneye davet ediyorum. Evet sayın basın mensupları, şimdi grup A'nın ikincisi Andutu'yu ödüllerini vermek üzere İstanbul Şubesi Direktörümüz Sayın Yumruk Can'ı sahneye davet ediyorum.
Aydın Bey. Aydın Bey. Aydın Bey.
Sayın basın mensupları, şimdi B grubumuza geçiyoruz. Grup B'nin birincisi Can Kardeşler ekibini ve ödülünü vermek üzere Sayın Yedek Parça Müdürümüz Sayın Özer Gezer'i sahneye davet ediyorum. B'nin ikincisi Bakiler Servisimize ödülünü vermek üzere davet ediyorum ve ayrıca benimle beraber ödülü vermek üzere Petrol Ofisi'nden Özel Müşteriler Müdürü Orkun Noyun'u davet ediyorum.
Buradan başlıyoruz. Evet.
B grubumuzun üçüncüsü Cihan mazeret nedeniyle katılamadı. O yüzden hemen Grup C'ye geçiyorum. Grup C'nin birincisi Mahanoğlu'nu ödülünü vermek üzere Sayın Satış Sonrası Hizmetler Müdürümüz Can Cansu ve ekibi davet ediyorum.
Can Bey şöyle alsak. Kürsünün arkasını ön tarafa gelsek. Şöyle. Evet, şöyle. O zaman. Can Bey bu tarafa. Evet.
Alo. İyi günler.
Son olarak üçüncü grubumuzun üçüncüsünü Seyyal ekibini sahneye davet ediyorum ve ödülünü vermek üzere Marmara Bölgesi Satış Sonrası Hizmetler Müdürü Sayın Sinan Sioğlu İkincioğlu'nu davet ediyorum.
Evet, ortadayız.